Tam Çanakkale bitti derken biz Konya Mistik Müzik Festivali'ni başlattık.
Hemen Konya, tabii Konya'yı biraz isterseniz konuşalım yani. Konya'da önemli çünkü. Ee, önemli bir durak diyeyim dahası. Çok belirleyici.
Konya kendine has özelliği olan ama oradaki etkinlikler farklı planlandı.
Topraklar açısından evet, kendi. Evet. Evet.
Zaten devam eden bir etkinliğin himayemize alınması ve genişletilmesi.
Evet.
Ha biz oraya ne yaptık? Uluslararası özelliğini genişlettik. Çünkü dedik ya şimdi bizim bir hedeflerimizde, vizyonumuzun içinde o şehrin bilinirliğini ve uluslararası tanınırlığını arttırmak var.
Biz Konya deyince onun uluslararası tanınırlığını arttırmak derken o Mistik Müzik Festivali orada çok belirleyici oluyor.
Evet. Orada şöyle oluyor, dışarıdan yabancı ülkelerden sanatçı katılımını arttırıyorsunuz.
Ee,
Mesela orada e, nasıl oldu? İspanya'dan katılım oldu, Almanya'dan katılım oldu, e, İran'dan katılım oldu, Azerbaycan'dan katılım oldu baktığınız zaman, Hindistan'dan katılım oldu, hı hı. Özbekistan'dan katılım oldu. Birçok noktadan katılım oldu. Uluslararası özelliği ön plana çıktı oranın. Şimdi mesela sene iki katına çıkaracağız oradaki etkinlik sayısını.
evet.
Orada büyük şehirlere çok koordineli çalışma, çalışma fırsatını bulduk Büyükşehir Belediyesi ile.